Bak işte çocuk kaldırıma vurdu. Bak hocası biniyor. İşte erkekler de demek ki parklarda kalabiliyormuş. O aynanızı indirmezseniz, dikkat etmezseniz sizi de bu çocuk gibi indirirler. Ya ondan sonra da 300 lirayı verirsin, öğrenirsin park yapmayı.
Ya gitti ya.
Mesela bak L'de de öyle. Yani bak arkadaki hocanız iniyor, tamam mı? Yanınızdaki kişi duruyor. Yerinizi ayarlarken hakkınız var. Yani korkulacak bir şey yok. Dikkat ederseniz bakın mesela şu Çağrı'da park yapacak. Hocası arkadaki komisyon üyesi indi. Öğrenci parkını yapacak. Yaptıktan sonra onu bindireceğiz. Mesela L'de de bak mesela sinyal girdi. Mesela bak Çankaya'nınki de sanki biraz oldu.
Kurtaracak.
Aynen. Ya yavaş ve aynalarınızı kontrol ederek gireceksiniz. Size burada kimse yardım edemez. Gerçi bugün de müfettişler daha gelmemiş. Heh. Sonra bak mesela Çankaya parkını yaptı. Çıkarken sınırsız hakkı var bak mesela.
Çıkamadı.
Çıkamadı, ne yaptı? Tam sağla gidiyordu. Tam sola geri geldi. Şimdi tekrar çıkmaya çalışıyor. Evet. Müfettişlerimiz de geldi. Biraz geç kaldılar. Herkes parkları yaptı. Bak hocalar biniyor.